Arduino e, temel donanım eğitimini aldınız. Yani Arduino kartının temel donanım özelliklerini size anlattık. E, şimdi de temel yazılım. Tabii ki bu da e, Arduino'da, yani P I C programlamada olduğu gibi e, bu işin hem donanım hem yazılım kısmı var. Size kartı tanıttık, bu donanım kısmıydı. E, bir de arkadaşlar e, tabii ki biz program yazacağız burada. Aynı P I C programlamada olduğu gibi. Şimdi nasıl P I C programlamada e, Microcode Studio kullanıyorduk e, geliştirme ortamı olarak. Bunu e, Integrated Development Environment deniyor. Yani Türkçesi tümleşik geliştirme ortamı. Tam sizin anlayacağınız şekilde şöyle anlatayım. Programı yazdığımız yer. Hani kod yazıyoruz ya, program kodu. Program kodunu yazdığımız editör programına, editör yazılımına biz tümleşik geliştirme ortamı diyoruz. Şimdi bir tane slaytımız var. Öncelikle o slaytı şuradan açayım. Evet, ekranınıza geldi mi?
Geldi hocam.
Evet, Arduino e, geliştirme ortamı arkadaşlar. Arduino geliştirme ortamı. Evet. Başlığımız bu. Şimdi Arduino kartlarını programlamak için ilk adımımız Arduino'nun resmi sitesinden çalışılan işletim sistemine uygun olarak, biz işletim sistemi olarak e, Windows işletim sistemini kullanıyoruz. E, Windows işletim sisteminde arkadaşlar çalışabilecek olan Arduino I D E. Şimdi buna I D E deniyor. I D E'nin anlamı az önce de söyledim. Burada daha açık net olarak söyleyeceğiz. Integrated Development Environment. Bunun Türkçesi e, tümleşik uygulama geliştirme ortamı ya da uygulama geliştirme ortamı, sizin daha iyi anlayacağınız şekliyle is, e, ismini alır. Şu I D E dediğimiz tümleşik geliştirme ortamı. Mesela biz P I C programlamada e, tümleşik geliştirme ortamı olarak ya da şey uygulama geliştirme ortamı olarak Microcode Studio'yu kullandık. Yani bu programımızı, program kodumuzu yazdığımız e, ortam, program e, kodumuzu yazdığımız e, tasarım ortamı veya editör e, yazılımı.
Arduino'nun da e, uygun bir yazılımı var. Arduino I D E diyoruz buna. Ve bunun Windows'a, biz Windows işletim sisteminde çalıştığımıza göre Windows'a uygun sürümünü internetten e, ücretsiz olarak indiriyoruz. Bunun özelliği arkadaşlar e, Arduino I D E'nin ücretsiz olması ve açık kaynak kodlu olması. Ücretsiz olması demek e, kullanırken herhangi bir lisans ücreti ödemiyorsunuz. Açık kaynak kodlu olması demek, açık kaynak kodlu. Şu demek, yani aslında biraz da anlayacağınız üzere her şey e, açık. Hiçbir şey gizlenmiyor. Açık kaynak kodlu. Gizlenmiyor ve e, kullanıcılar, yani bu yazılımı kullananlar da bu yazılımı geliştirebiliyorlar. Yani şöyle, işte şurası eksik, burası eksik gibi kullanıcılardan geri dönüş alıp e, bu yazılımda geliştirmeler yapabiliyorlar. Veya bu kullanıcılar arasında mesela yazılımcılar varsa, hani bunun üzerinde kendisi değişiklik yapabilecek yazılımcılar varsa e, onların da e, görüşleri alınıyor. Onlar da bu e, projeye dahil ediliyorlar. Proje dediğim bu Arduino I D E yazılımı için konuşuyoruz. Şimdi bu Arduino Uno yazılımı e, Java diliyle yazılmış Processing diye bir yazılımımız daha var. E, bunu temel almış veya A V R'nin G C C diye bir yazılım var veya başka açık kaynak yazılımları temel alarak oluşturulmuş bir ortam, bir yazılım ve bizim program yazmamıza yarıyor. Şimdi devam edelim. Şurayı bir temizleyelim. Arduino temel olarak üzerindeki Atmel mikro denetleyici ile etrafındaki cihazları, sensörleri, elemanları, portları kontrol eden ve bunlarla iletişim kurarak kullanıcının isteklerini yapan bir karttan ibarettir. Diğer hazır platformlardan üstünlükleri, yani diğer hazır platformlara göre üstünlükleri ucuz, kolay erişimin olması, kullanıcı desteğinin olması ve basit olması arkadaşlar. Yani bu bizim size P I C'te anlattığımız Microcode Studio'ya göre de çok çok gelişmiş bir e, editör yazılımı var veya uygulama geliştirme ortamı var.
Hem ucuz arkadaşlar, ücretsiz. Çünkü diğer mesela mikro denetleyici geliştirme platformları genelde e, lisanslıdır, ücretlidir. E, bu ucuzdan da ziyade ücretsiz, e, kolay bir erişim var. Kullanıcı desteği, e, sürekli bir desteği ve bir çok geniş bir dünyada e, buna komünite diyorlar. Yani topluluğu var. Çok geniş bir topluluğu var. Çok geniş bir kullanıcı kitlesi var. Ve basit olması tabii ki. Basit olması da önemli. E, bu basitlik Arduino'nun kendi programlama dili sayesinde, Arduino kendine özgü bir programlama dili geliştirmiş arkadaşlar. E, bu dil C temelli bir dildir. C temelli bir dil ama Arduino'nun kendine özgü bir dili. Ve diğer e, ortamlarda mesela Microcode Studio'da yazacağımız kodlarla yaptığımız herhangi bir işi Arduino ile daha kısa ve daha basit kodlarla gerçekleştirebiliyoruz. Burası çok önemli. Yani biz P I C ile Microcode Studio'da yapacağımız bir projeyi çok çok daha e, basit, kısa kodlarla Arduino'da yapabiliyoruz. Yani yazılım tarafı biraz daha e, basit. E, donanım tarafı da e, çok gelişmiş arkadaşlar. Yani Arduino'nun sadece kendi kartı değil, Arduino kartlarıyla beraber e, Shield dediğimiz e, Shield Türkçe'ye işte kalkan diye çevriliyor ama ben bunları şey diyorum, Arduino'nun yardımcı kartları. Yani Arduino ile beraber kullanabileceğiniz işte motor sürücü, röle e, modülü, e, sensör modül kartları gibi Shield yani yardımcı kartlar sayesinde e, Arduino ile çok e, hızlı bir şekilde proje geliştirebiliyorsunuz. Zaten ben size proje ödevlerinizi de e, genelde e, Arduino tabanlı olarak e, vermişimdir. Ya da böyle Arduino gibi e, geliştirme kartları vardır. Hem projenizi hızlı geliştirin hem de hani güzel değişik şeyler yapın, daha ileri seviye işler yapın diye e, bu şekilde proje ödevlerinizi de verdik. Onları da yapabilirsek proje ödevlerinizi çok daha iyi olacak. Şimdi arkadaşlar peki bu Arduino geliştirme ortamı nasıl bir ortam? Bakın şöyle ben bir fotoğrafını almışım bu şekilde. Ama merak etmeyin, şimdi size gerçeğini de göstereceğim. E, şunun üzerinde bir anlatalım. Sonra size gerçeğini zaten göstereceğim. Şimdi bir ön bilgi olsun.
Tamam, kırmızıyla yapalım. Şimdi arkadaşlar bizim program kodunu yazdığımız yer burası. Text editor dediği, ben buraya program kodumu yazıyorum. Bu beyaz gösterilen her yere e, program kodunuzu yazabilirsiniz. Program kodumuzu yazdığımız yer. Text editor şurası, şu beyaz kısım programımızı yazdığımız yer. Şu yukarıda e, neler olduğunu görüyorsunuz. File, Edit, Sketch, Tools, Help gibi böyle birkaç tane menüsü var Arduino I D E'nin. Bu menülerin altında gördüğünüz gibi kısa yol simgeleri var. Simgeler. Bu simgeleri tabi biliyorsunuz boşu boşuna koymuyorlar. Bu simgelerin amacı şu menülerin içine girmeden, menülerin içerisindeki işte alt menüler, seçenekler, bunlara girmeden kısa yoldan bazı işlemleri, temel bazı işlemlerimizi halletmek için şu simgeleri kullanıyoruz. Bunlar aynı zamanda bir kısa yoldur dedik. Bunu söyledim. Şurası arkadaşlar, şurada bir alan var. Mesaj alanı. E, yazdığınız programla alakalı e, mesajlar burada görüntüleniyor. E, programla alakalı e, nasıl mesajlar olabilir? Mesela port bilgisi, yani Arduino kartınız hangi porta bağlı, e, işte hangi kart bağlı, bunun gibi hani çeşitli bilgiler e, bu mesaj alanında gözüküyor. Bir de burada arkadaşlar konsol ekranı var. Konsol ekranında da e, siz programınızı yazıp e, derledikten sonra, derleyiciyi çalıştırdıktan sonra bütün her şey e, burada gözüküyor. Herhangi bir hata uyarı mesajı varsa bunlar e, mesaj alanı ve konsol ekranında bunların hepsini görebiliyorsanız, görebiliyorsunuz. Eğer herhangi bir hata yoksa da zaten e, yükleme tamamlandı, yani başarıyla tamamlandı şeklinde veya derleme işlemi başarıyla tamamlandı, derleme tamamlandı gibi mesajları da bu e, konsol alanı ve mesaj, konsol ekranı ve mesaj alanında görebiliyoruz. Böyle basit bir e, I D E'si var. Yani uygulama geliştirme ortamı var. Şu sağ üst köşede simge durumuna küçültme, tam ekran yapma ve kapatma. Zaten bunları bunlar Windows'tan bildiğiniz şeyler. Windows işletim sisteminden. Burada da farklı bir şey yok. Bunu kapatalım.
Evet, çok geç e, derse dahil olan arkadaşlarımız oluyor bazen. Ona da dikkat edelim. Evet. Arduino yazılım geliştirme programımız kodları yazmamız için bir text editöründen, onu söyledim, bir mesaj alanından ve bir konsol ekranından oluşur. Bunun dışında araç çubuğunda fonksiyonlar için butonlar ve menüler, menüler ve şu alttakilere de buton demiş demişiz. Buton arkadaşlar bunlar böyle simge görünümlü butonlar, kısa yol. Bazı e, temel işlemleri yapmak için bizim için kısa yoldur. Arduino kartını bağlayıp onunla iletişim sağlamak için kullanılıyor bu yazılım geliştirme ortamımız. Arduino için yazdığımız programlara arkadaşlar e, sketch diyoruz. Sketch diyoruz. Ya sketch'in e, Türkçe karşılığı taslak arkadaşlar. Yani bu bizim bir anlamda e, program taslağımız oluyor. Bu programlar bu programlar text editörü ile yazılır. Programı yazdığımız yerde text editörü. Oluşturulan dosyalar saklanırken ino uzantısıyla saklanır. Bakın. Bütün dosyalarımız ino uzantısı alıyor. Text editörü ile text editörü yani o boş beyaz kısma programımızı yazıyoruz. Hatalar ve uyarılar mesaj alanı içerisinde gösterilir. Yani mesaj alanı dediğimiz kısımda hataları ve uyarıları görüyoruz. Konsol ekranında ise hataları, uyarı, hataların ve uyarıların detaylarını ve varsa düzeltilmesi gereken yerleri gösterir. Eğer herhangi bir hata yoksa arkadaşlar, yani diyelim programı derlediniz, yüklediniz, ee, der, daha doğrusu derle, derlediniz programı. Derledikten sonra herhangi bir hata yoksa programda ne oluyordu? Bir hex dosyası oluşuyordu. İşte o hex dosyasının adresi e, bu konsol ekranında, siyah ekranın olduğu yerde gözüküyor. Hata ve uyarılarsa mesaj alanında gözüküyor. Ekranın sağ alt köşesinde ise sağ alt köşede Arduino kartı ve bu kartın port numarası. Port numarası derken mesela com beş, yani seri portun hangisinin kullanıldığı, seri portun, bilgisayarınızın seri portunun hangisinin kullanıldığını sağ üst köşede numarasıyla birlikte görebiliyoruz. Araç çubuğundaki butonlar kodları doğrulamak ve yüklemek, yeni sketch oluşturmak, var olanı açmak, kaydetme gibi işlemleri yapar. Bunun dışında seri port e, monitörünü açar.
Bu şekilde. Birazdan evet. Şimdi gerçek bir Arduino I D E'yi ben sizin için açtım. Şu paylaşımı durdurayım. Arkadaşlar bir de onun üzerinde görün. Ee, o zaman tam oturacak. Tabii bunu kullandığınızda e, kafanızda tam oturacak. Evet, geldi mi?
Geldi hocam.
Evet, işte gördüğünüz gibi Arduino I D E, yani Arduino'nun e, tümleşik geliştirme ortamı ya da uygulama geliştirme ortamı e, böyle bir ortam. Şimdi burada
Hocam sol tarafta rakamlar yazıyor. bir, iki, üç, dört diye.
bunu şu tarafa alırsak sanırım daha iyi olacak. Onu söyleyeceğim. Ona geleceğiz. Şimdi arkadaşlar Arduino I D E böyle bir şey. Yani şu an siz gerçeğini görüyorsunuz. Gerçeği böyle arkadaşlar. Şu üst tarafta tek tek bakalım. E, dosya, düzenle. Tabii ben bunun e, Türkçe e, yamasını falan da buldum. Türkçesi de var. Onu söyleyeyim. Hani sizin için bir artı bir özelliği, en azından şu menülerin falan e, Türkçe olanı var. Türkçe çevrilmiş hali ama tabii komutlar falan e, genelde İngilizce oluyor biliyorsunuz. Şu üst tarafta menülerimiz var arkadaşlar. Onun dışında e, şu altta o buton dediğimiz butonlar burada. Şimdi ben size mesela bir örnek vereyim. Burada bir yazılı kodumuz var, hazır kodumuz. Bu kodumuzu mesela şurada bakın kontrol et diyor. Kontrol et demek arkadaşlar aslında bu teknik bir e, çeviri olmamış. Bu aslında derleme işlemidir. Derleme. Ben size bunu derleme diye anlattım. Yani programın içerisindeki yazım hatalarını, programlama diliyle ilgili yazım hatalarını bize gösteren e, bir işlem, derleme işlemi.
Şimdi evet, sanıyorum laptopun şarjı azaldı bayağı. Onu da tekrar bir şarja takalım hemen. Evet. Şimdi dersten kopma olayı olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi e, yukarıda menülerimiz var dedik. Şurada aşağıda menülerin altında e, butonlar var arkadaşlar. Bu size söylediğim kısa yol simgeleri aslında bunlar. Kısa yollarımız. Bize en gerekli işlemler e, birincisi kontrol et, yani derleme işlemi en gerekli olan. Bakın buna tıkladığımda çalışma derleniyor diye şurada mesaj görüyoruz. Mesaj alanı burası. Şu yeşil kısım. Bütün mesajlar burada görüntüleniyor. O yüzden zaten adı mesaj alanı. Bakın çalışma derleniyor. Şurada e, ne kadarının derlendiğini size gösteriyor. Burada çalışmayı derliyor. Bakın aşağıda şu siyah ekran konsol ekranı. Konsol ekranında da bu derleme işlemiyle ilgili detayları gösteriyor. Bu siyah konsol ekranında. Bakın devam ediyor, derleniyor. İşlem devam ediyor tabii ki. Bu derleme işlemi arkadaşlar biraz e, tabii ki e, bizim P I C programlamada kullandığımız Microcode Studio'ya göre e, daha yavaş gerçekleşiyor. Ama tabii yapacağınız işleme göre e, bu işlem hızlanabilir ya da yavaşlayabilir. Bakın burada çalışmayı derliyor. Derleme işlemi devam ediyor. Ben derleni, bu derleme devam ederken Size hani anlatmaya devam edeyim. Derlemenin yanında e, yükle diye bir kısım var arkadaşlar. Şu yükle butonuna tıkladığınızda yazdığınız program kodunu Arduino kartınıza e, yüklemiş oluyorsunuz. Yani herhangi bir programlama kartı kullanmanıza gerek yok. Hani P I C programlamada biz programlama kartı kullanıyorduk. Burada zaten bizim Arduino kartımızın içerisinde, size bunu geçen ders anlattım. Arduino kartımızın içerisinde e, ne var arkadaşlar? Bu programlamayı sağlayan arayüz devreleri, e, U S B arayüz devreleri mevcuttur, bulunmaktadır içerisinde. Bunun yanında e, yeni diye bir butonumuz var arkadaşlar. Bu yeni butonumuzdan e, yeni bir tane Arduino I D E, yani kod yazmanız için yeni bir sayfa açabilirsiniz. Şurada aç dediği daha önceden kaydettiğiniz bir dosyayı açabilirsiniz. Şu kaydet dediği de dosyanızı kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Şu en sondaki e, butondan veya simgeden, kısa yol simgesinden dosyamızı kaydedebiliyoruz. Bunların tabii hepsinin hepsi aslında menülerin içerisinde de mevcut bu işlemler. Mesela dosyanın içine girdiğimizde bakın kaydet, kapat hepsi var. E, düzenle, taslak. Bakın taslak içerisinde doğrulama, derleme, şu kontrol etme işlemi var. Menülerin içerisinde e, pek çok farklı e, özellikler de e, bulunuyor. Derleme işlemimiz devam ediyor. Tabii bu kodumuz biraz da e, uzun detaylı bir kod olduğu için derleme işlemi devam ediyor. Ben size anlatmaya devam edeyim. Şurası mesaj alanı dedik. Çalışma derleniyor yazan kısım. Ne kadarının derlendiğini gösteriyor. Siyah ekranda, konsol ekranında derleme işlemiyle ilgili detaylar. Ve bakın sağ alt köşede şurayı gördünüz mü? Sağ alt köşede Arduino Uno on com altı, yani altı numaralı seri portta bizim Arduino Uno kartımız altı numaralı seri portta bulunuyor. Arduino Uno kartımız bizim com altı yani altı numaralı seri portta e, yer alıyor arkadaşlar. Bunu söyledik.
Evet, başka da esasında anlatacak bir şey yok. Soracağınız bir şey var mı?
Yok hocam.
Tabii bunu kullanmanız lazım. Kullandığınız zaman daha iyi oturur. Bakın şu sağ üst köşede de seri port ekranı var.
Aynen hocam.
Ama şu anda onu size e, anlatıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yani bir konuyla ilgili çünkü. Ona hiç girmiyorum. Ama seri port ekranını da şuradan, şu butondan açabiliyoruz. Bunlar, bu butonlar arkadaşlar kısa yol butonları. Bakın aynı noktada zaten ikisi de. Şurada e, yazdığınız kodun, ya daha doğrusu oluşturduğunuz dosyanın, Arduino dosyasının ismi. Mesela receiver. Bu dosyanın ismi receiver. Şu receiver dosyanın isminin yanında şu üst köşede ne var arkadaşlar? Arduino bir sekiz on üç. Arduino I D E'nin, yani bu geliştirme ortamının bir sekiz nokta on üç versiyonuymuş bu. Yani bu versiyonlar tabii sürekli güncelleniyor. Eğer e, en güncelini, en yenisini indirirseniz e, daha kararlı, daha e, verimli bir çalışma sergi, e, sağlanmış oluyor. Şu an e, derleme işlemini halen devam ettiriyor. Daha bitirmedi. Şimdi tabii e, bilgisayarımda hani başka programlar da çalıştığı için e, bu özellikle WebEx'i de çalıştırdığımız için o yüzden de biraz e, biraz değil bayağı e, yavaş ilerledi derleme işlemi. Hani normalde daha hızlı bir şekilde ilerler. Evet, böylece size Arduino I D E'sini tanıtmış olduk. Bunu ben kapatayım. Çalışmayı, paylaşımı durdurayım. Evet, bunu da kapattım. Arkadaşlar sorusu olan var mı? Bu Arduino'da kod yazdığımız uygulama geliştirme ortamını, yani Arduino geliştirme ortamını e, burada size e, göstermiş olduk. Yalnız ben fotoğraf almadım ya. Şunu durduralım. Evet, bu dersimizi bitirmiş olduk.